Sosyal tesislerdeyiz arkadaşlar. Şöyle şeyler yiyorum. Karışık bir tost söyledim. Şöyle sucuklu kaşarlı. Güzel gözüküyor. Hamburger var. Çok güzel. Etli. Patates var kızartma. İçecek olarak kola. Bu da muzlu banana diye bir şey. Bu şekilde arkadaşlar, fiyatları yazdım.
Bugün eski tadım yok bugün, eksik olan çok bugün, çözdüm olayı bugün, yaktım dünyayı bugün, eski havam yok bugün, eksik olan çok bugün, çözdüm olayı bugün, yaktım dünyayı. Göremiyorsun sensiz ne hallerdeyim, anlamıyorsun peşinde avareyim, kelimeleri çok beni anlatamıyor, bu benim aşkım sensiz hiç çekilmiyor.